ते जला Hey, <laughs> Lee Heyli sünle Ramazan. Kes şunu. Bu, bu şarkı. Bunu nereden öğrendin? Neden, neden söylüyorsun bu şarkıyı? O gün hastanede de söylediğim buydu. Nereden biliyorsun? Çünkü bana huzur veriyor. Güçlendiğimi hissediyorum. Bana eski günlerimi hatırlatıyor. Mutlu günleri. Huzurlu zamanları. Benimse sadece keyfimi kaçırıyor. Hatırlamak istemediğim zamanları hatırlıyorum. Sakın. Sakın bir daha söyleme bu şarkıyı. Sakın söyleme. O kadar. Bir daha sakın. Cellat. söyler misin anne

Onun yanından ayrılma dedi bana. Ben varım. Git. Sakın unutma. Yüzün hep tülün ardında gizli olmalı. Seni hiç kimsenin görmemesi gerekiyor. Yoksa ne olacağını biliyorsun. Rudra oğlum. Geline bir rahat versen diyorum. Bu tören sadece kadınlara özel. Senin katılman geline aykırı. yere gitmiyorum? Onun yüzünü de hiçbiri görmeyecek. Öyle mi? Ben de gideceksin diyorum. Bakalım kimin dediği olacak. <laughs> gel canım, gel. <laughs> Kızım, bak canım bu bayan çalı. Çalı hayatın işte bu da benim müstakbel gelinim öyle güzel bir yüzü var ki bir bakan bir daha asla unutmaz bu güzelliği yenge açmayın neden ama yoksa gelin hanım utanıyor mu Evet aslında utangaçtır. Ve damat benim. O yüzden de kimsenin... ...düğünden ve benden önce gelinimin yüzünü görmesini istemiyorum. <laughs> İyi de evin duvarları görüyorum. Onu ne yapacağız? Engel olamazsın. Ne güneş ışığı... ...ne de çöl kumları. Benim iznim olmadan hiçbiri onun yüzünü göremez. Buna... ...izin vermem. Tamam, tamam. Gelin'in yüzünü kimse görmeyecek. Dansçılar nerede çıksınlar hadi. ışınlarını da çöl kumlarını da engelleyecek güce sahip olabilirsin Rudra. Ama unuttuğum bir şey var. Rüzgarın gücüne hükmetmek o kadar kolay değildir. Rüzgar esip de bir şeylerin yönü değiştiğinde herkes çok şaşırabilir. Şöyle yüzüne doğru bir essin Yüzünü örten duvak şöyle bir havalansın Bakalım bir ordu dolusu adamının Sana bir yardımı olabiliyor mu? Yüzündeki duvağı açmak yok dedim. Sen de unutmuşsun. Ne dersen de dinlemeyeceğimi söylemiştim. Bu kez soruma bir cevap istemiyordum. Sana emrettim. Bu emre uy. Rudra abi lütfen. Sen çok oldun artık. Kızın yüzünü herkesten saklıyorsun ama kendin orada doya doya bakıyorsun, değil mi? Onu kendine sakladın tabii. Hadi Rudra, madem görmemize izin vermiyorsun onu bize anlat bari. Gelin hanım güzel mi? Onu bize tarif et. Pekala, hadi çabuk hadi yeterince oyalandık. törene geç kalıyoruz öyle değil mi? Köy meydanında herkes bizi bekliyor. Sen de bizimle birlikte geliyor musun? Evet. o oda gelsin, ikisi birlikte olsunlar, aralarından su sızmamış olsun çabuk gidelim. Hayatım, sen bizimle gel. Evde hala dünya kadar iş var. Hadi gel. Hadi hanımlar, hadi. Yine reddetme şansın vardı değil mi? Evet vardı. Ama senden uzak olmak için reddetmemiştim. Belki de kaderinde benden hiç ayrılmamak vardır. Ben senin kocanım. Gel. Bütün evleri tek tek arayın. Ne alıyorlar, ne satıyorlar? Evlerine kimler, neler giriyor? Herkese tek tek sorular sorun. Hepsini öğrenin. Ne yapmanız gerekiyorsa yapın. Parvati'yi bir an önce bulalım. Hoşun. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. <laughs> Bakın, kendisi benim yeğenim. Ablamın oğlu ve aynı zamanda damadında da kendisi. Bu ayinin geline özel olduğunu tabii ki biliyorum ama gelmek istedi, reddedemedim. İşin doğrusu gelinin yüzünü gören birileri olur diye ödü patlıyor. Bu yüzden de kızcağızın yüzü sürekli böyle doğan altında. <laughs> Hadi gel oğlum. Bu kız bizim bir purlu Parvati'ye ne kadar benziyor? Abla. Mohini. Gelin benim yanıma gelsin bakalım. Hayır duamı almayacak mı? Onu 75 yıl koruyacak bir dua edeyim. He? Tabii ben de tam onu söyleyecektim abla. Gel. Buna itiraz etme. Unuttum galiba. Bayan Durga istediği şey yapılmazsa... Ortalığı nasıl da birbirine katar. Gel canım gel. Parvati kızım. Bak bu bizim Durga ablamız. Onun duasını alıp... Evlenenin tam dokuz ay sonra... Bir çocuğu yol veriyor. <laughs> Abla bak bu da... Hem benim yeğenim hem de damat Rudra. Bu da Rudra'nın müstakbel eşi. Abla, gelinin yüzünü görmek istemiyor musun? Güzelliği karşısında ayın ışığı bile inan donuk kalıyor. Gerçekten böyle bir güzellik yok. O zaman mutlaka görmem lazım. Duvar kalktı artık hepiniz görebilirsiniz güzel gelinimizi doya doya görün. ...dedikleri kadar güzel gerçekten. Allah seni hep korusun. Ömür boyu mutlu etsin kızım. Vay canına. Ne kadar tuhaf öyle değil mi? Törene gelinin yanında damatla da katılmak istemiş. Sana bir sır vereyim mi? Bu ikisi evlenmeden önce damadın evinde birlikte yaşıyorlar aynı odada. Hiç utanmaları kalmamış. Utanç kişiden kişiye değişir. Bu söylediğine göre dünya kör olalı uzun zamanı olmuş lata. Şimdi arada tek bir fark var. İnsanlar artık biraz daha modern. Kızlar da artık bir tülün arkasına saklanma gereği duymuyor. Onu tanıyan kimse çıkmayacak mı? Hani her yerde arıyorlardı. Neredeler? Ne olursa olsun. Bence adam bir tuhaf. Törene gelinle birlikte katılmak da neymiş? Hayatım sana kaç kere söylemem gerek. Dünyada üç tür erkek vardır. Unutma. Hayır unutmadım. Birincisi çocuksu tipler. ikincisi büyüse de ana kuzusu olanlar. Üçüncüsü de... Evet, anladım. O üçüncü türe giriyor. Canavarlar. Ve böylelerini ehlileştirmek için de bir... Aman. Aman, biz şu anda köydeyiz. Önemli bir sorun var. Çabuk buraya gel. Şimdiden gözünü kızdan ayırmaz oldun. Çocuklar dualarım sizinle. Umarım yıllar boyu huzurlu ve çok mutlu yaşarsınız. Tanrı sizi birbirinizden ayırmasın. Neden öyle hayalet görmüş gibi dona kaldı? Sen git hesabı öde. Bu... Bu o kız tanıdım onu. İlk tür genç erkekler. Onlar oyun oynamayı sever yaramazdırlar. İkinci tür erkekler ana kuzularıdır. Ya üçüncüsü? Canavarlar. O gelin kızı neden esir tuttuğunu anlayamıyorum. Bir şeye ihtiyacım var. Kadın kıyafetlerine. İyi ama ne yapacaksın? Bir kız için lazım. Umarım artık mutlusundur yenge. Köyde onun yüzünü görmeyen kalmadı. Artık gidelim. İyi misin? Aşık bunlar resmen aşık.